Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Turkcell'liler için Kampüs altı gigabayt bedava internetin nasıl alındığını göstereceğim. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Videoya başlamadan önce biraz kanalımdan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni çıkan kampanyalardan süresiz olmadan çok hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Kanalımda görmüş olduğunuz gibi Turkcell, Vodafone ve Türk Telekom için bedava internet kampanyaları paylaşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kanalıma abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar bu altı gigabayt bedava internetin alınabilmesi için öncelikle B I P'i indirmeniz gerekiyor. Yani zaten büyük ihtimalle indirmişsinizdir. İndirdikten sonra keşfet bölümüne girip kampüs evinde yazıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıktı şurada. Hemen tıklayalım. Şurada size ayrıntılı bir şekilde bilgi veriyor zaten arkadaşlar. Üniversite öğrencilerimizin dijital eğitimlerine destek. Turkcell üniversite öğrencilerinin yok dersleri platformu ve tercih içerisinde belirtilen üniversitelerin web sitelerinde geçerli aylık altı gigabayt internet. altı gigabayt internet faydası aylık olup otuz Haziran iki bin yirmi tarihine kadar her ay yenilenecektir. Hemen takip et diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar takip ettikten sonra karşınıza böyle bir ekran çıkacaktır. Buradan hemen altı gigabayt paketinizi aktifleyin deyin. B I P'ten kampüs evimde altı gigabayt paketine katılım talebiniz alınmıştır. Size birazdan bilgi vereceğiz. İyi günler dileriz diyor. Bu şekilde altı gigabayt bedava internetin sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Size bir de E B A'da geçerli altı gigabayt bedava internetin nasıl alındığını göstereyim. Arkadaşlar şuraya hemen E B A yazın. Takip et deyin. Daha sonra buradan menü demeniz gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar aynı şekilde buradan da altı gigabayt paketinizi aktifleyin diyerek altı gigabayt bedava interneti sahibi olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Yeni çıkan kampanyalardan süresiz olmadan çok hızlı bir şekilde haberdar olmak için kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.